Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tunç. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar burada Roblox çekeceğim hiç düşmedim değil mi? Arkadaşlar bir arkadaşım sayesinde Roblox'un diye bir gün kurulumu çok zordu arkadaşlar. Onun sesini ben kapatayım ya arkadaşlar. Duyamayabilirsiniz. Şu an arkadaşlar ben bayağı bir geç kalmışım oyunda. Herkes oynamış oyunu. Arkadaşlar ben bunda çok iyiyim. Roblox oynuyorsun ya demiştiniz olur. Hayır arkadaşlar, buna benzeyen bir oyun vardı. Ben de gayet onda iyiydim. Ya ben arkadaşlar böyle bu tür oyunlarda iyiyim. Ya bu tür oyunlar var diyeceğim de. Yani bunda iyiyim. Neyse. Arkadaşlar burada ne zaman başlayacağız acaba? Heh, başlıyoruz. Şimdi böyle yaptık. Gerçek başladık. Bu da arkadaşlar bu da biraz ben bil ben pro parkur play değilim valla. Ama güzel oynuyor. Neyse. Burada arkadaşlar oynuyorum sanırım nazar değmiş. Allah. Yalnız arkadaşlar adamlar benim yenilmemi mi istiyor, bana mı öyle geliyor, niye mi? Çünkü ne diyeyim şimdi? Hep benim <laughs> geçtiğim yollara gidiyorlar. Öldük ya. Ama arkadaşlar hep benim yoluma geçiyorlar. Yani benim yoluma geçen geçiyorlar bir de. Sonra da hemen de yenildin diyor buradaki oyuncular. Sen burada arkadaşlar görüntüm biraz hani bir tane YouTuber var ya, Mina, Mina Kral gibi bir YouTuber var. Neyse onu kanalımda abone olun. Bir kısmını göstereyim son değil.
Arkadaşlar ben oyundan çekileceğim. Ya çekeremiyormuş. O duvar değilmiş. Bu da arkadaşlar şurada şöyle bir küçücük bir parkur gibi bir şey var. Yapayım. O pro. Ya. Burada arkadaş iyi gidiyoruz. Ana. Burada arkadaşlar patlatalım. Hep kenardan gidin. Ama üstünüze bir düşman gelirse onu yok edin. Bu arkadaşlar buraya kimse girmez. Şöyle bir avantajım var. Kimse gelmeye gelmeye duvarlar gidecek. Sonra yanlışlıkla düşüp gidecekler. Tabii bunun püf. Arkadaşlar burada biz bir tek bu oyun oynamayacağız. Bir sürü oyun bir sürü oynayacağız. Ama arkadaşlar daha çok Roblox'umuz yok maalesef. Sıfır Roblox bunları vermiyor. Abi yalnız şu çok havalıymış. Şu da havalıymış. Yok o çok iyiymiş sonunda. O bu tane bu. Ben almak istiyorum. Ama alamıyorum. Valla girdi oyuna. Arkadaşlar son. Bundan sonra bir tur yapacağız. Sonra son. Bu da arkadaş şuradan gitmesine. Heh. Gitmedi. Neyse. Bu da arkadaşlar. Benim bunu kızım neyse diyorum ben de niyeyse. Sen düştün kanka. Nereye gitmeyi düşünüyor? Benden seversen nereye gitmeyi düşünüyor? Şöyle, şöyle bir arkanı kısarım. Çok güzel parkur yapıyorum arkadaşlar. Türkiye böyle bir parkurcu görmedi Roblox'ta.
Neyse arkadaşlar bu son. Buradayız arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir şöyle yapayım. Canım istedi arkadaşlar niyeyse. Vallahi ben gittim. Allah ben gideceğim. Bu son tur arkadaşlar. Burada arkadaşlar hani ben dediğim YouTuber benim kankam. O gayet çok güzel bir YouTuber. Çok güzel videolar var. Özellikle arkadaşlar hangi videosu çok güzel biliyor musunuz? Minecraft bilgisayar yapımı. Burada arkadaşlar mod yapmıyor o da. O modu bilmiyor onda. Arkadaşlar ben o oraya gidebilsem öğretiyorum da onun gelmiyor, önemsemiyor. Ne olduğunu söylemiyor. Bu da arkadaşlar sanırım kazanacağız bu tur. Allah! Allah! Yapma! Küçük bir hatayla. Neyse. Dediğimiz gibi bu son turdu. Burada arkadaşlar ben kemik kırma oyununu seviyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar arkadaşım da Roblox oynuyor. Bugün çok kötü bir şey oldu değil mi? Arkadaşlar gönderdiği hiçbir olmadı. Öyle bir sorunumuz oldu. Burada arkadaşlar kemik kırma çok fazla oynayacağım. Beşinci seviyeye girerim belki bugün. Burada arkadaşlar ben sana baya biraz seviye atlamıştım kemik kırmadan. Burada arkadaşlar benim dediğim o kral gibi bir şey var ya. O gel, o şu an yeni bir YouTuber. Yani iki bin yirmiden çıkmayan bir YouTuber. Yani iki bin on dokuzdan bile çıkmadı. Yeni YouTuber'ımız. YouTube'lar Birliği'ne yeni YouTuber. Daha da ya da yeni üye.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Hemen ben uydurdum, neyse. Ben şuradan çıkacağım arkadaş. Ben biraz sabırlı insanım ama sabır sıkıran ne olacağı diye ben bir burayı durdurayım. Arkadaşlar çok tuhaf bir şey oldu. Neyse atlayalım biz de o zaman. Yalnız arkadaşlar sert çıkacağız. Hadi kafadan. Oo. Oo. Arkadaşlar çok fena oldu. Ama yetmez. Arkadaşlar ben biraz yukarı çıkacağım. Ama merak etmeyin, ben videodan çıkmayayım, çok yukarı çıkmam. Burada arkadaşlar gemin gerçekten bug olmuş. Bug oldu, değişik. Wow. Burada arkadaşlar taşlar kısmından çok çok iyi. Çok iyi kıramadık ya. Burada arkadaşlar bu oyunu gerçek hayatta denemeyin. Ama gerçekten denemeyin. Wow. O o o o. O o. Bu arkadaşlar ben iyi kemik kırıyorum da. Bir kemik de görüntüden çok iyi kemik kırdım gözüküyor ama şuradan hiç kemik kırılmamış. Beş tane kemik kırılmış. Ama arkadaşlar gerçek hayatta hemen ama boşver. Onu, onu dedi çok kırılmıyor de, demeyin. Hastanede azıcık hastane azıcık dedim ya. Ay, çok bayağı bir hastane olsun. Zaten burada acı hissetmiyoruz ama gerçek hayatta hissediyoruz. Burada arkadaşlar baka girme şöyle yapınca baka bir hayır. Sıfır kemik. O o o Arkadaşlar hayatta bu beş kemiği hak etmiyor yalnız arkadaşlar. Bu bayağı bir kemik hak ediyor. Bu da arkadaşlar Roblox bayağı bir güzel oyun. Yani niye mi? Çünkü çünkü her oyun var. Minecraft üç etti ama Roblox'ta da tam bildiğimiz Minecraft olmasa da Minecraft'ta benzer oyunlar var, ne güzel.
Wow! Yanlışlıkla kırıyorum. Wow, on sekiz kemik. Wow, wow. yirmi dört. Arkadaşlar, adam fena oldu. Gerçek hayatta böyle. Ama arkadaşlar level ikiye geldik. Level iki ile daha çok kasmak. Yalnız arkadaşlar bana mı görüyor yoksa bu oyunda karakterler biraz daha mı uzun oluyor? Tamam, şuradan pek uzun oldu gözükmüyor ama şurada çok uzun gözüküyor biraz. Onu yorumlara yazın. Bitti işimiz. Oh. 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 Arkadaşlar bu gerçekten doğruyuz ama gerçek hayatta böyle bir şey olsa insan yani ölür de. Arkadaşlar hep gerçek hayat diyorum da ama gerçekten böyle oldu. Ayağım bu gerçek hayat olmuştu işte. Anam. Burada arkadaşlar ben kardeşim Emre ile oynayabilirsem oynayabilirim. Burada arkadaşlar Roblox, niye Roblox çekiyorum biliyor musun? Çünkü arkadaşlar Roblox yani şu an en kral Among Us olsa da yani Roblox'u çok kişi oynuyor. Zaten ama ben de oynadım bu kadar. Wow, ayaktan. Hani <laughs> arkadaşlar oyun hep bug'a giriyor. Gerçekte tabi. Arkadaşlar burada kafayı tutturursam bence çok iyi para gelir de. Allah. Anam gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Ya da hayır hayır gideceğim. Oh. Gitmeseydim çok merak ediyorum. Arkadaşlar bayağı bir tastık da arkadaşlar bence bayağı bir olmuş.
Anam arkadaşlar on beş dakika oldu. Oo. Çok iyi kemik kıramadık arkadaşlar. Sürüldük. Oo, çok güzel şekil yaptık yani. Oradaki düşen orada düşen de komik montaj yaptık bildiğin. Burada arkadaşlar ben şu yüksek dağa çıkmaya çalışacağım. yedi yüz on. Evet arkadaşlar. Burada gel. Oh. Oh. Arkadaşlar öyle bir kemik kırıldı ki hemen level üçe geçtik. Burada arkadaşlar burası çok yüksek. Ben gitmeyi pek düşünmüyorum da. Aklıma fikir geldi. Şöyle. Çok sızı. Yanlış yaptık bence. Oo, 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 oo. Bu arkadaşlar ben o ben fena. Burada arkadaşlar bu oyun biraz bağımlılık yapıyor lan. Roblox'un kendisi değil. Tamam o da bağımlılık yapıyor da bu oyunu Roblox'un çok bağımlılık yapıyor. Ben arkadaşlar şuraya biraz çıkacağım. Video yine doldu. Burada arkadaşlar çok donduruyorum. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. O yüzden çok sinirliyim. Bu. O o o o. O. Burada arkadaşlar üçüncü seviye çok kötü geçtik ya. Oo. Arkadaşlar bir an kayıt mı durakladı diye korktum. Bu kadar geçtim ekten sonra. Bu kadar arkadaşlar ses gelebilir. Ben biraz kayıt. Evet arkadaşlar. Buradan gizli taktik. Arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bu oyun arkadaşlar on sekiz dakika olmuş. Çok olmuş arkadaşlar. Ne kadar uzun olsa arkadaşlar o kadar. Ayrıca arkadaşlar Roblox'u kurulmuş çok zor. O yüzden bazı arkadaş, çoğu arkadaşlarımız oynayamıyor. Çoğu arkadaşlarımız oynuyor da bazı arkadaşlarımız oynayamıyor. O yüzden yani Roblox'ta sanki oynuyormuş gibi hissetmenizi sağlamak için yani ne diyeyim işte. Çok iyi hissetmeniz için çok fazla oynuyor. Burada arkadaşlar ben o kızın geldiği yerden gideceğim. Arkadaşlar adam bir an düştü zannettim. O nasıl yaptı? Arkadaşlar şuraya düşmeyi bırakamam arkadaşlar. Şunu takip edelim. Bu anam. Durun acı destek yapalım. Bay bay. Adam deliydi. Tek başımayım artık. Oh. Burada arkadaşlar o bir tane bak var. O, o bak bir an olacak zannettim. Hayır, hayır, hayır. Oh. Arkadaşlar o bak böyle sanırım olmuyor da anam çok karışık bir şey yap oluyor. Boşver. Burada arkadaşlar. Sence bu yol biraz uzun bir şey, ben dondurayım. Çok az oldu. Evet arkadaşlar yine çok kötü bir şey oldu. O yüzden hemen oyuna başlayalım. O o o o. Wow. Oh. Kesin çok gelme.
Arkadaşlar bence bu kadar. Kemik kırma yeter. Ben çıkıyorum arkadaşlar oyundan. Bence arkadaşlar videoyu yeter diyeceğim de. Son bir kez mi oynayalım? Arkadaşlar maalesef ben şu an çok az sürecek bir oyun arıyorum da arkadaşlar çok az sürecek oyun yok ya. Neyse arkadaşlar. Bir kere bir, bir kere şundan şu seçim yapalım. İki seçim yapalım, bir de bitsin. Burada arkadaşlar sanırım yirmi iki dakika olmuş. Play. Bu seçim sanırım arkadaş katılamadım. Katılabilirim. Katıldım da. Zaten katılmak zorundaydım. Bana bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirim işareti tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. O da arkadaşlar para benim. O para benim. O kaykay benim.